Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde if else yapısına devam ediyoruz. En sonki dersimizde if else yapısı ile ilgili birkaç parça bilgi vermiştik. Şöyle demiştik arkadaşlar. If else'de en son şu kısmı anlatacaktık. O kısma geldik. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle if else yapısındaki diğer parametreleri hatırladığınızı varsayıyorum. Ve ikinci kısmına geçiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz işaret arkadaşlar veya anlamına gelir. <clears throat> Mantık dersi gördüyseniz eğer <clears throat> ya da evet mantık dersi gördüyseniz eğer bunu biliyor olmanız lazım. Veya ve ya da V de şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bunun anlamı V'dir. Hatta şuraya yazayım. İşareti veya ile veya şeklinde gösterilir. İki adet V işareti de V şeklinde gösterilir. Çok fena Türkçeyi katlettik arkadaşlar. Anlamında gösterilir. Anlamında gösterilir. Eğer başka program diliyle uğraştıysanız orada ya da SQL sorgularında kullandıysanız arkadaşlar AND ya da OR şeklinde görmüşsünüzdür. O da şudur arkadaşlar. AND eşittir ve OR eşittir veya'dır arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim projemizdeki devamımıza. Ne demiştik? Para alıyorduk, para veriyorduk. Paramızla çikolata alıyorduk arkadaşlar. Para üstümüz vardı, gelen paramız vardı. Şimdi bu yapıya öyle bir şey koyacağız ki. Mesela diyelim ki adam dolarla ödemek istedi. Mesela adam demeyeyim mi? Biz dolarla ödemek istedik. Yanımızda dolar var diyelim. Şimdi yanımızda dolar varsa işler değişecek. Çünkü mesela diyelim ki dolar kuru 2 TL ise 2 dolar 4 TL yapar falan filan. Şimdi şöyle diyeceğiz. TL para miktarınızı giriniz diyeceğiz. Ardından da aynen şunu kopyalayalım, bir daha yazmayalım arkadaşlar.
Gelen dolar diyelim. Dolar para miktarınızı giriniz diyelim arkadaşlar. Şimdi programı çalıştıralım arkadaşlar. Ne dedi bize? TL para miktarınızı giriniz. Bizim TL para miktarımız yok. Direkt Enter'a basıp geçiyoruz. Geçemiyoruz. Burada basacağız. Enter'a bastık, geçtik. Geçemedik. 0 diyelim. Dolar para miktarınızı girersiniz desin. 3 dolarımız var diyelim. 3 dolar girdik. Şimdi buraya aldanmıyor arkadaşlar. 3 dolarımızı girdik. 3 dolarımızı aldığına göre sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şurada bir yoksa 0 olarak giriniz. Yoksa 0 olarak giriniz diyelim. Sonra ben programı toparlayacağım arkadaşlar. Şu an çok saçma yazıyoruz, farkındayım. Sadece şu an amacım size ve veya olayını öğretmek arkadaşlar. Şimdi ya da yazalım ya. Şöyle diyelim. Sistem yine bize önerisini yaptı arkadaşlar. Sistem error değil. Out. Error'a da error mesajlarını veriyorsunuz arkadaşlar. System nokta out nokta println dedik. Para birimi giriniz diyelim. İşte TL veya dolar diyelim. Sonrasında x var para birimi eşittir x nokta next string olarak direkt alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonrasında bir if bloğu açıyoruz arkadaşlar. If bloğumuzu ne açıyoruz? Diyoruz ki eğer, yani eğer para birimi eşittir string değer olduğu için arkadaşlar tırnak açıyoruz. TL'ye eşitse şu olayı yapacak arkadaşlar. O yüzden bunu direkt parantezin içine alıyorum. Else if diyorum. Yani o değilse bu sefer buna geçecek arkadaşlar. Para birimi eşittir dolar ise de benim adamım bunu alsın. Bunu da artık gelen para olarak değiştirebiliriz. Çünkü hata vermeyecek arkadaşlar.
Şu anlık hiçbir sorunumuz yok. Tek sorunumuz şu. Bunu if bloğunun dışına tanımlamamız lazım. Sebebi ise arkadaşlar, diyelim ki bizim bakın tanımlamadığımız için bize göstermiyor dedik. Böylece hatalarımızdan kurtulmuş olmamız gerekiyor. JavaScript'e gittik. Evet. Şu an için arkadaşlar paramızı tanımladık. Int para birimi dedik. Aldık. Para birimi TL'ye eşitse dedik. Falan fişman dedik. Geldik. Şunu bir düzeltelim. Sonrasında <coughs> TL atamadık. Sistemde paramızı aldık. Para birimimizi next'imizi buna attık. Paramızı TL olup olmadığını sorduk. Sonrasında giriniz diyelim. Gelen para x next para. Şunu da şuradan düzelteyim arkadaşlar. Yazım şekli çok önemli. İleride projelerde kafanız karışmaması için bunları bu şekilde öne atmanız lazım ki bunun için olduğunu anlayalım. Şimdi arkadaşlar geldik. Hatamız var. Hatamızın ne olduğuna bakalım. Diyor ki para birimi diyor string olması lazım diyor ki haklı. Biz onu string tanımlamamız lazımdı ama biz öyle tanımlamadık. Şimdi düzelttik. Buradaki hatamıza bakalım arkadaşlar. Diyor ki para birimi unclosed karakter literal diyor. Yani kilitli açık değil diyor. Kapalı değil diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Alt Enter diyelim. Herhangi bir şey çıkmadı. Bu hatamızı çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Equals diyelim. Dolar işareti yapalım. Gene hatamız devam ediyor. Diyor ki TL diyelim. Evet, hatamızdan kurtulduk arkadaşlar. Bir şey unutmuşum. Java'da string karşılaştırma genelde bu şekilde yapılıyor. Benim yaptığım şekilde pek sağlıklı olmuyor. Genel haliyle. Neden sağlıklı olmadığını herhalde çoğu kişi bilmiyordur zaten.
Gelen para demişiz. Evet arkadaşlar, gelen parayı da yine aynı şekilde tanımladık. Paramızı aldık, yazdırdık, onu yaptık, bunu yaptık. Bizden diyor ki arkadaşım diyor, sen diyor buna başlangıç değeri vermen lazım diyor. Başlangıç değerini vermezsen diyor ben burada buna hata veririm diyor. Çünkü ben bunu diyor ne olduğunu bilmiyorum diyor. Başlangıç değerimizi verdikten sonra hatamızdan kurtulduk. Şimdi arkadaşlar programı parçalayacağım. Burası para birimi aldığımız kısım. Burası parayı çikolatanın parasıyla karşılaştırdığımız kısım. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımızı parçaladık. Biz de parçaladık ayrıyetten. Ne dedik? Burada para birimini alıyoruz. Para birimini yazdırıyoruz. Şunu da if blokların içine alıp biraz daha belirgin bir halde yazdıracağım. Para miktarı 5 TL, bilmem ne falan TL. Durumu da işte para birimi de dolar şeklinde. Buradan şöyle yaptığımızda aynı şeyi de şuraya eklersek arkadaşlar daha belirgin bir programımız olacak. Türk lirası. Güzel bir program oluyor aslında arkadaşlar. Bakın sadece if, else ve değişkenleri bilerek neler yapabiliyoruz. Daha ileride bir sürü şey bileceğiz arkadaşlar. Bunları kullanarak çok farklı şeyler yapacağız. Umarım güzel projeler yaparsınız. Neyse biz programımıza devam edelim arkadaşlar. Şimdi dedik ki gelen para 5'e eşitse TL olursa sıkıntı yok. Ama bu paramız bizim dolar da olabilir. Dolar olduğunda ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Öyle bakacak mıyız? Bakmayacağız. Ne demiştik? Hemen burada değişkenimize devam edelim. Değişkenimizi tanımlayıp eşitliğimizi koyalım. Dolar ne demiştik? Türk lirasının 2 katı. Gelen para çarpı 2. Bu şu demek arkadaşlar.
Bizim bir para geliyor. 2 dolar attıysak bu ne olacak? 4 TL eşit olacak. Mecburen biz bu 2 doları 2'ye çarpacağız. 4 TL eşitleyeceğiz. Çarpı 2 dediğimizde amacımıza ulaşmış oluyoruz. O zaman diyoruz ki tabii ama bu programımızdan aykırı olduğu için bunu siliyoruz tekrar arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Diyoruz ki veya şimdi gelen para 5 TL olabilir ama 2,5 dolar da olabilir. Ya da 3 dolar da olabilir. Biz çikolatamızın fiyatını 6'ya çıkartalım arkadaşlar. Tek sayı şu an bize sıkıntı çıkartabilir. 6 dolardan büyük veya eşit ise, 6 TL'den büyük veya eşit ise veya gelen para 3 dolardan büyük ise, değil mi arkadaşlar? 3 dolardan büyük ise dediğimizde buraya biz dolarımızı gene tanımlayalım. Gelen dolar eşittir 0 diyelim. Gelen dolar. Buraya da gelen dolar diyelim arkadaşlar. Gelen dolar diyelim arkadaşlar. Gelen dolar 3 dolardan büyük ve eşit ise çikolatayı alabilir. Para üstümüzde hesaplıyoruz zaten. Ardından paranız 5 TL değil veya hatta böyle bir if else açalım. İç içe bir if else yapısı oluşturdu arkadaşlar şu anda. If para birimi nokta equals diyoruz. Dolar ise, tabii ki böyle tanımlamadık. Dolar ise dedik. Biz buraya şunu yazıyoruz arkadaşlar. Şunu direkt kopyalayalım. Paranız 5, paranız 3 dolardan fazla değil. Else diyoruz arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Bunun içine koyuyoruz.
Paranız 5 TL'den fazla değil diyelim. Fazla değil diyelim. Buraya yine bir de biz if'imizi yazalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Para birimi nokta equals TL diyelim. Evet arkadaşlar, bir tane hani bu dışarıda gördüğünüz para makineleri var ya, paranızı atıyorsunuz, çikolata alıyorsunuz. Paranızı atıyorsunuz, çikolata alıyorsunuz. O tarz bir makinenin çalışma şeklidir arkadaşlar. Tabii daha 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 basit hali. Orada binlerce ürün var. Burada sadece çikolata satıyoruz arkadaşlar. Bizim biraz paramız yok. Sermayemiz yok. O debug yapmayacaktık. Neyse. Para birimimizi giriniz. TL veya dolar demiş. Ben dolar olarak gireyim. Dolar para miktarınız yoksa sıfır olarak giriniz. O nereden geldi? Ha, şuradan gelmiş. Neyse, bunu sonra sileriz. Paranız yoksa kaç dolar girelim? 3 dolar girelim arkadaşlar. 3 dolar girdim. Diyor ki çikolatanızı alabilirsiniz. Para üstünüz eksi 5 diyor. Eksi 5 olmaması lazım. Çünkü şurada bir hatamız var arkadaşlar. <clears throat> Para üstümüz gelen para. Burada bir if bloğu koymamız lazım. If para birimi nokta equals up equals dolar ise else, şöyle açık açık yazayım arkadaşlar. Açık değil tabii ki. If para birimi nokta equals TL ise de bunu yapsın. Bunu alalım arkadaşlar. Az önce bir parantez hatası yapmışız. Onu düzelttim. Evet arkadaşlar, programımız kullanılmaya hazır hale geldi. <coughs> Çalıştıralım. Bakalım hatamız var mı yok mu? Ben buraya bu sefer TL gireyim. Dolar gireyim yani. TL zaten çalışıyor. Belki hala unutmuşuz orayı. Pekala. Dolar miktarı ne olsun? 4 olsun. Para üstüm 1. Çikolata alabilirmişim. Tekrar çalıştıralım.
Ops. Para miktarınızı giriniz diyor. Para miktarım kaçtı benim? Para birimi pardon. TL diye girelim. TL para miktarınızı giriniz diyor. Ben de 5 TL gireyim. Bakayım alabilecek miyim? Oo. Girdiğiniz para miktarı 5 para birimi Türk lirası. İyiymiş. Böyle iyiymiş. Aslında şunu düzeltsek daha güzel olur. Şunun yerine dolar işareti koysak. Şunun yerine de TL işareti koysak. Şunu da silsek hiç fena olmaz. Gayet de güzel oldu. Evet arkadaşlar. İstediğiniz özel bir şeyler olursa yorumdan yazarsanız ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapıp videosunu koymayı düşünüyorum. Ayrıca abone olursanız tabii ki yeni videolarımdan daha çabuk haberiniz olur. Daha hızlı haberiniz olur. Bu projelerde, yaptığım projelerdeki kodları web sitesinde paylaşacağım. Web sitesi de videonun büyük ihtimalle altında yazıyor olacak. Oradan girip bu kodları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz deneyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem kodları kendiniz bir kere tekrar yazın. Çünkü bu anlattığım şeyler, bu izlediğiniz şeyler genelde teori oluyor. Her zaman en iyisi pratiktir arkadaşlar. Pratikten şaşmamaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.